Yaşamla barışmak için geldiğin şehirlerde kim bilir hangi kalabalıktasın. Kandığın gölgeliklerde kimi zaman kaygısız, kimi zaman çığlık çığlık yaşamaktasın. Gözlerini kısıp gülmediğinde adını bile bilmediğin bir kavgadasın. Aldandığın tutkuların peşinde kim bilir hangi kılıktasın. Çaldığın kapıların eşiğinde kimi zaman kapıcı, kimi zaman ev sahibi rolündesin. Yarattığın kaosun içinde niçin ağlamaktasın? Ve sevdanı çağırdığın türkülerde kim bilir hangi yalnızlıktasın. Sevişkenliğinle kanter içinde buzulların kayganlığındasın. Kimi zaman ürkek, kimi zaman huzursuz, her gün farklı duygulardasın. Anlamanı kabullenemediğin yanlışlıklar ortasındasın. Özgürlüğün kimsede değil, kendindedir. Artık uslanmalısın.